Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mortal Kombat'a devam ediyoruz ama kötü bir haberim var. Başlıktan da gördüğünüz gibi YouTube bırakıyorum. Zor bir karar oldu. Gerçekten zor bir karar oldu. Çünkü bu bir şakaydı. Alt tarafa gidip ya da telefonunuzdan, bilgisayarınızdan, herhangi bir cihazdan veya normal fiziksel olarak gidip takvime bakın ve tarihin hangi ay hangi gün olduğunu görün. Ondan <laughs> sonra bu videoyu izlemeye devam edin. Anlayacaksınız baştaki şakayı. Yani şu anda Kano Team Gameplay oynuyoruz. Gameplay oynuyoruz mu dedim ben? Gameplay yapıyoruz. <laughs> Gameplay zaten oynamak gibi bir anlama geliyor. Hadi bakalım. Bam. Bıdık bıdık bıdık. Sesi hafif kız. Yok, böyle değil. Böyle. Bam bam. Açak. Bam. Gel bakalım. Çevire çevire döveceğiz. Daha çok onlar bize onu yapacakmış gibi geldi ama neyse, şimdi bir şey demiyorum. Bam bam. Yakaladık. Şimdi şöyle yapalım. Bam. Aha, bunu alırsa işim biter. Şu an işim bitti bildiğin. Ben nasıl yeneyim abi bunu, baksana. Bildiğin şey. Terminator'ın yandan yemişi. Hatta Terminator bunun yandan yemişi ya. O kadar diyeceğim yani. Hayır. Vazgeçtim. Kano team yapmıyorum. <laughs> Farklı bir team yapacağım. <laughs> Vazgeçtim. Bu arada baştaki şakayı yiyen oldum.
Bu arada şakayı da birinden aldım tabii ki. <laughs> Fuantes'in eski bir videosundan aldım. O da böyle bir şaka yapıyordu. Şimdi ben bu videoyu o böyle bir video yaparsa benden önce mi yayınlar diye düşünmem lazım. Şimdi şurada bakalım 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 hangisini team yapabiliriz. Kenshi'ler olur gibi, Kenshi'leri yapalım. Hadi bakalım. Hadi gir. Bu arada güncellemeyle böyle efektler falan biraz güzelleşmiş. Hoşuma gitti. Zaten Mortal Kombat 11 Rain de geldi. Bir yağmurcumuz eksikti, o da geldi. Tak. Hayır, hayır. Lan senin. Ah, görürsün şimdi. Aha, bloğunu bir saniye bile açmayacaksın oğlum benim karşımda. Lan. Lan sen var ya sen. Sen çok kötü bir karaktersin. Sen çok kötü bir karaktersin. Bu arada sesim kötü geliyor olabilir. Sabah çekiyorum videoyu, öğlene yetiştirmem lazım. Senin üçlü taklana dıdıt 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 dıdıt. Bir tane vursam ölür müsün? Tak. Böyle çenesinin altına kundura şat. Kalem. Kalem. Topla. Bunda topla. Bunda topla.
Şöyle yuvarlak çiziyorum ekranda. Neden? Çünkü can sıkıntısı. Neden bu çevrede çiziyorum? Çünkü o çevrede 3 kişi gördüm de ondan. Anladınız. Ehe. Lütfen bu videoyu çocuklar izlemesin. Madem benim şeyimden şey olmuyor, o zaman yan. Hayır, can yenilemek yok. Yanmak var. Beni buraya mı kilitledin ya? Niye ya? Ah. Demek öyle ha. Al bakayım şunu. Al da şunu. Ah, sen de bunu al. Gel bakalım, bir tane de Elder God Kenshi ile vuralım. Ah, bir de bunu al. Bildiğiniz bu Kenshi sınırsız yetenek atar ha. Üçüncüyü dolduracaksın böyle, ikinciyi atacaksın, ikinci bir daha dolmuş olacak. Sonra ikinciyi bir daha atacaksın, birinci dolacak, birinciyi atacaksın. Zaten o saldırıya dayanan adam seni yenebilecek birisidir yani. Direkt kaçarsın oradan. Bu kadar basit bir matematiği var olayın yani. Neden sürekli Scarlet çıkıyor? Kitana çıksın. <laughs> Espri arkadaşlar, espri espri. Üf, Ramazan gelse de sabahlasak yine çok güzel oluyor ya. Sabahlamak için Ramazan'ın gelmesine ihtiyaç duymuyorum ama Ramazan ayında yapınca daha güzel hissediyorum. Çünkü bir amacı oluyor.
Amacı olunca böyle daha güzel hissettiriyor yani. Amaçsız bir mesela filmlerdeki kötü karakterler bile, hani düşman mesela, süper kahramanların düşman, süper kötüler. Mesela onlar bile böyle bir amacı olmayınca şey duruyor. Hani olmamış bu karakter diyorsun. Hani karakter iyi de olsa bir amacı olmayınca olmamış bu karakter diyorsun. Bu arada Scorpion'un o mızrağını öldürme özelliği eklemişler. Hani olmasa ne olurdu mesela, son anda seni kesebilecek birisi var mı bilmiyorum. Ama olmasa olur muydu? Olurdu ama olunca güzel mi olmuş? Olmuş. Bak şimdi. Bam. Vur bana, vur vur. Hadi vur. Ah. İşte böyle bir tane kundura şat iniyor. Hadi. Dün bir bug vardı galiba, onu düzeltmişler. Karakterlerin en ekranı ters çevirdiğinizde, hani nasıl söylesem. Ha, şu altın ortadaki diye düşün. Şu free soul sağdaki, şu ruh da şey işte soldaki. En soldaki karakterin adı gözükmüyordu. Neden sağ solu söyledim size? Şu yüzden, çünkü gören kişinin sağı soluyla ekranın içinden gören kişinin sağı solu aynı olmayabiliyor. Evet, bu yüzden. Hadi. O zaman bu videodan bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmından fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Videolarımı uygun gördüğünüz kişilerle paylaşabilirsiniz. Ve bye bye.